Bulunması insan sağlığına zararı yoktur. Suyun lezzetli olmasında rolü vardır. Ancak yüksek karbondioksitli suların pH'sı düşük olacağından asitik özelliklerinden dolayı korozif, aşındırıcı ve dolayısıyla içinden geçtiği borularda bulunabilecek ağır metalleri çözeceğinden toksik etkiden sertliğin artmasına kadar değişik etkilere neden olur. Sudaki serbest karbondioksit genellikle organik maddelerin aerobik veya anaerobik bozunmalarından, hayvan ve bitkilerin solunumlarından ve fosil yakıtların yakılması sonucu suya karışır. Yaz aylarında yüzeysel suların yüzey kısmı ile taban kısmı arasında da sıcaklık tabakalaşması oluşur. Sıcaklık tabakalaşmasına uğramış göllerin ve rezervuarların alt kısımlarından organik maddelerin parçalanması mevcut çözülmüş oksijen kullanılarak gerçekleşir ve sonuç olarak karbondioksit oluşur. Suyun karbondioksit içeriği bulunduğu atmosfer şartlarındaki karbondioksit ile denge halindedir. Bundan dolayı atmosferdeki karbondioksitin kısmi basıncı sudaki mevcut karbondioksitin kısmi basıncından fazla olması halinde havadan karbondioksit absorbe edecektir. Suyun asitlerle kirlenmesi sudaki karbonat, bikarbonat ve karbondioksit arasındaki dengeyi bozar ve serbest karbondioksit meydana gelmesine sebep olur. Karbondioksit suda hem alk- alkaliniteye hem asiteye etki eder. Reaksiyonlardan da görüldüğü gibi karbondioksitle alkaliniteyi oluşturan hidroksit, karbonat ve bikarbonat iyonları arasındaki reaksiyonları görülmektedir. Bu reaksiyonlardan herhangi bileşenin konsantrasyonundaki değişiklik diğer bileşenlerin konsantrasyonlarının değişimine neden olur. Çoğu sularda korozif faktörler karbondioksittir. Fakat endüstriyel atık suların çoğunda ise mineral asite önem taşır. Karbondioksit su yumuşatma proseslerinde kireç veya kireç soda metodu uygulandığında dikkate alınması gereken bir veridir. Deney yönteminde iki tür deney yöntemi vardır. Nomografik yöntem ve titrimetrik yöntem olmak üzere. Biz bu deneyimizde titrimetrik yöntem uygulayacağız ve fenolftalein indikatörlüğünde. Burada titrant olarak sodyum karbonat kullanılacaktır ve bu şekilde titrasyon işlemimizi gerçekleştireceğiz. Deneyde dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan biri, numune alınırken musluk suyu uzun süre akıtıldıktan sonra alınmalıdır. Karbondioksit kısmi basıncı atmosferdekinden büyük olduğundan hava ile teması sakınılmalıdır.
Veya bu temas en az seviyede tutulmalıdır. Bu nedenle analizlerin hava ile teması ve sıcaklık değişimlerini önlemek üzere numune alındığı yerde gerçekleştirilmelidir. Şimdi deneyin yapılışına geçebiliriz. Çalışmaya başlamadan önce büretimizi iyi bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bizden önceki çalışan kişinin ne şekilde çalıştığını, ne çalıştığı bilmediğimiz için öncelikle büretimizi iyi bir şekilde yıkamamız gerekmekte. Şu şekillerde cidarlarda alacak şekilde saf sudan geçiriyoruz. Saf sudan geçirdikten sonra büretin içerisinde saf su kalacağından dolayı direkt doldurduğumuz takdirde çözeltimizi seyreltmiş olacağız. Doğru sonucu elde edemeyeceğiz. Bundan dolayı bir miktar titre edeceğimiz çözeltiden geçireceğiz. İyi bir şekilde geçiriyoruz. Daha sonra bu çözeltiyi boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra titre edeceğimiz malzemeyi büretimiz içerisine koyuyoruz. Burada biraz sıfırın üstünde bırakıyoruz. Çünkü bu kısımda bir boşluk kalıyor. Bu boşluğu almak için bunu boşaltacağız ve bir miktar fazla doldurmak gerekmektedir. Bu şekilde karıştırırken eğer havada yüksek konsantrasyonda karbondioksit varsa suya, suda varsa havaya karışacaktır. Bundan dolayı ee, sonuçlarımız doğru olmayacaktır. Doğru bir sonuç elde etmek için Ağzı daha dar. Bir cam malzemede yavaş yavaş karıştırarak titrasyonumuzu gerçekleştireceğiz. Yaklaşık on mililitre su numunesini aldık. üç beş damla fenolftalein ilave, ilave ettik. Sonra titrasyonumuza başlıyoruz. Bir damla damlatıp karıştıracağız. Kalıcı pembe kalana kadar titrasyonu gerçekleştirdik. Ne kadar sodyum karbonat harcadığımıza bakıp yaklaşık sıfır virgül bir mililitre sodyum karbonat harcamış bulunmaktayız. Karbondioksit miktarını A çarpı B çarpı yirmi iki bin bölü numune hacmi formülünden hesaplamaktayız. Burada A titrasyonda harcanan sodyum karbonat miktarı olduğuna göre sıfır nokta bir mililitre yazılır. B kullanılan sodyum karbonat konsantrasyonudur ve bunun yerine sıfır nokta sıfır dört yüz elli dört yazılır. Çarpı yirmi iki bin bölü numune hacmi şeklinde karbondioksit miktarı hesaplanabilmektedir.